Nasıl da özlemişiz içimizi titreten ve ait olduğumuz yeri hissettiren şu canım müziği. Nasıl da her duyduğumuzda kurucumuz Ali Sami Yen'in şu sözleri geliyor aklımıza.
Maksadımız bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir.
Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami Yen'in sarf ettiği bu sözler ve belirlediği hedef, nesilden nesile tüm Galatasaraylılar tarafından benimsenecek ve aktarılacak, kulübün varoluşunun temelini, özünü oluşturan bir motto haline gelecekti. Bu sözcükler Ali Sami Yen Beyefendinin dudaklarından döküldüğünden beri bir isme ve bir renge sahip olup Türk olmayan takımları yenmek dışındaki her şey, bu nihai hedefe ulaşmak için basamak olmaktan öte bir nitelik taşımıyordu. Bu motto camia üzerinde o kadar tesirli olmuş, camia bu motto etrafında o kadar birleşmişti ki, Galatasaray halihazırda ülkenin en çok Avrupa Kupası maçına çıkan, en fazla galibiyeti bulunan, Avrupa arenasında en fazla gol atan takımı olmuş, müzesinde bulunan 2 adet Avrupa Kupası ile birlikte tüm bu süreci taçlandırmıştı. Nerede kalmıştık? Evet, 2003. En son El Kaide'nin terör saldırılarından dolayı başka bir ülkede, yani Almanya'da oynanan maçı Galatasaray Hakan Şükür'ün attığı 2 gol ile kazanmış ve ibretlik Galatasaray Juventus rekabetinde 4. maç geride kalmıştı. Almanya'da 60 bin kişinin önünde oynanan bu maçın ardından tam 10 yıl sonra iki takımın yolları 29 Ağustos 2013'te yine Şampiyonlar Ligi'nde kesişti. Çekilen kura neticesinde B grubu şöyle oluşuyordu. Real Madrid, Juventus, Galatasaray ve Kopenhag.
Lige kötü bir başlangıç yaparak ilk 4 maçta 6 puan kaybeden Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne de aynı şekilde kötü bir başlangıç yapıyor ve kendi evinde Real Madrid'e 6-1 gibi farklı bir skorla mağlup oluyordu. Tüm bu sportif başarısızlıklara rahmet okutacak esas kriz ise Başkan Ünal Aysal ve Fatih Terim arasında yaşanacaktı. İkili arasındaki gerilimin fitili bir önceki sezon devre arasında yapılan Wesley Sneijder transfer sürecinde ateşlenmişti. Bu transferin yüksek maliyetinin takım içi dengelere zarar vereceğini düşünen Terim, isteksiz bir takım beyanatlarda bulunmuş, bunun karşısında Ünal Aysal sert bir çıkış yaparak gerekirse Sneijder'i de onu oynatacak hocayı da alırım diyerek tartışmayı bir üst perdeye taşımıştı. Ardından yine Ünal Aysal'ın yaptığı Fatih Terim bizim maaşlı elemanımız açıklaması ve yaz boyu Fatih Terim'in yerine getirilmesi planlanan teknik direktörler ile görüşüldüğü iddiaları gibi sebeplerle kriz gittikçe tırmanmış ve sonunda Fatih Terim'in görevine son verilmesiyle doruk noktasına ulaşmıştır. 24 Eylül'de yapılan yönetim kurulu toplantısının ardından bu beklenmedik kararı yönetici Şükrü Ergün açıkladığında tüm camia adeta şok olur. Fatih Terim'den boşalan teknik direktörlük koltuğuna ise 5 gün gibi kısa bir süre içerisinde ünlü İtalyan teknik direktör Roberto Mancini getirilir. İşte Galatasaray Juventus ile oynayacağı rekabetin 5. ve 6. maçı öncesi böylesine kaotik bir sürecin tam ortasındaydı. Juventus da Galatasaray gibi geride bıraktığı iki sezonu şampiyon olarak tamamlamış ve kadrosunu her sene yaptığı takviyeler ile daha da güçlü hale getirmişti. Paul Pogba, Arturo Vidal, Carlos Tevez, Gianluigi Buffon gibi top class seviyede birçok futbolcusu bulunan Juventus, futbol otoriteleri tarafından kadro kalitesi olarak Avrupa'nın sayılı kulüplerinden biri olarak gösterilmekteydi. Şampiyonlar Ligi B grubunda oynanan ilk maçların ardından Juventus Kopenhag deplasmanından 1-1'lik beraberlikle dönerken Galatasaray seyircisi önünde çıktığı maçta Real Madrid'e 6-1'lik skorla mağlup oluyordu. Sıradaki maç ise Juventus ile Galatasaray arasında İtalya'da oynanacaktı. Juventus, krizlerle boğuşan ve aldığı istikrarsız sonuçlarla sezona kötü bir başlangıç yapan Galatasaray karşısında maçın mutlak favorisiydi. Yeni teknik direktör Roberto Mancini sözleşmeyi imzaladıktan sadece 2 gün sonra Juventus deplasmanında takımının başında olacaktı. Tüm bu olumsuz atmosfere rağmen Galatasaray maça gayet derli toplu başladı. Maçın ilk dakikalarında Juventus'un ataklarını kendinden emin ve sakin bir tavırla karşılayan Galatasaray takımı bir yandan da Drogba ve Bruma ile rakip kaleyi yokluyor, dakikalar ilerledikçe maçta dengeyi sağlamayı başarıyordu. Ve dakikalar 35'i gösterirken sahneye Drogba çıktı.
Devo segnarli adesso, quando li ha segnati.
Deplasmanda öne geçmesinin ardından savunmada ve hücumda iyi oyununu devam ettiren Galatasaray 78. dakikaya kadar skoru tutmayı başarmış olsa da bu dakikada Nordin Amrabat rakibine amatörce bir müdahalede bulunup penaltıya sebebiyet veriyor ve Juventus kazandığı penaltıyı Arturo Vidal'in ayağından gole çevirip skoru eşitliyordu. Beraberlik sonrası baskısını arttıran Juventus dakikalar 87'yi gösterirken durumu 2-1'e getiren golü attı. Juventus'u öne geçiren golün ardından Allianz Stadyumu adeta yıkıldı. İtalyanlar geri dönüşlerini çılgınlar gibi kutlarken Galatasaray'ın söyleyecek son bir sözü olduğundan ve bu maçın hikayesinin Galatasaray tarafından yazılacağından habersizlerdi.
Maçın bir diğer kahramanı ise tribündeki Galatasaray taraftarıydı. Deyim yerindeyse İtalyanlar 90 dakika boyunca Galatasaray tribününü ağzı açık bir şekilde izlemişti. Şampiyonlar Ligi B grubunda bitime bir hafta kala Real Madrid topladığı 13 puan ile grubu lider bitirmeyi garantilemişti. İkinci sıradaki Juventus'un 6, üçüncü sıradaki Galatasaray ve son sıradaki Kopenhag'ın 4'er puanı bulunuyordu. Artık her şey Türk Telekom Arena Stadyumunda Galatasaray ile Juventus arasında oynanacak grubun son maçının ardından netleşecekti. Son 16 biletini alabilmek için Juventus'a beraberlik yeterken Galatasaray'a ise bir üst tura çıkabilmek için Juventus karşısında mutlak galibiyet gerekiyordu. Şampiyonlar Ligi o sezon Galatasaray için 6-1'lik Real Madrid mağlubiyetiyle adeta kabus gibi başlamış olsa da gelinen noktada alınacak bir galibiyet son 16'ya kalmak demekti. Hem de Juventus gibi bir takımı saf dışı bırakarak. Maçın öneminin farkında olan Galatasaray taraftarları soğuk hava ve beklenen kar yağışına aldırış etmeden tribünleri hınca hınç doldurmuşlardı. İlk 20 dakikası yağışsız geçen maçta 20. dakikadan itibaren başlayan kar yağışı sadece 10 dakika içerisinde tüm sahanın beyaza bürünmesine sebep oldu. Kar yağışı o kadar şiddetliydi ki karla kaplanmış zeminin futbol oynamaya elverişsizliği kadar görüş mesafesinin de neredeyse 1 metreye düşmüş olması hakemin maçı durdurmasının sebeplerinden biriydi. Maçın hakemi takım kaptanları ile yaptığı kısa bir istişarenin ardından her iki takım oyuncularını da soyunma odalarına yolladı ve kısa bir süre sonra maçın ertelendiğini açıkladı. Ertelemenin ardından UEFA yetkilileri maçın bir gün sonra yani 11 Aralık 2013 günü saat 15.00'da kaldığı yerden devam edeceğini duyurdu. Kararın açıklanmasıyla birlikte Galatasaray Beşiktaş'ta bir otelde takım olarak kampa girerken Juventus kalacak otel bulmakta bir hayli zorlanmış, dönemin Galatasaray yardımcı antrenörü Tugay Kerimoğlu'nun ifadesiyle biraz dolaştırıldıktan sonra nihayet bir otele yerleşmişlerdi.
Maç günü geldiğinde hava bir önceki güne göre daha soğuk fakat yağışsızdı. Bir önceki gün ani bastıran kar yağışının yolları kapatması nedeniyle evlerine dönmekte bir hayli zorluk yaşayan Galatasaray taraftarları maç mesai saatleri içerisinde olmasına rağmen kar kış demeden büyük bir özveriyle tekrardan tribünleri doldurmuş ve takıma mesajı vermişti. Bizler inandık, siz de inanın. Galatasaray mutlak galip gelmesi gereken bu maçı 32 dakika eksik oynayacak, gol bulması gereken taraf olarak balçıklanmış zeminle ayrıca mücadele edecekti. Yoğun taraftar desteği ile maça başlayan Galatasaray uzun paslarla topu rakip yarı alana taşımaya çalışıyor ve ceza sahası dışından çektiği şutlarla gol arıyordu. Maçın çok büyük bir kısmı orta sahada kör dövüşü olarak geçti. Her iki takım belirli periyotlarda kısa da olsa baskı kurmayı başarabilmişse de maçın bitmesine 10 dakikadan az bir süre varken skor hala 0-0'dı ve bu Juventus'un son 16'ya kalacağı anlamına geliyordu. Kısalan süre, balçıklaşmış zemin ve kör dövüşüne evrilmiş bir futbol. Her şey İtalyanlardan yanaydı ve süre gitgide azalıyordu. Ve dakikalar 85'i gösterirken bu unutulmaz maçın hikayesini bizzat yazmak için sahneye Wesley Sneijder çıktı.
Drogba indirdi ceza sahası, Sneijder! Sneijder gol! Allah'ım gol! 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 Türkiye ayakta! Üzere.
And when it starts snowing, I look at the sky and I see like big.
Yes, bigger stones.
It was not even snow, man. It was ice or something.
It wasn't snow. Yeah, ice was hitting us.
Ice, ice.
Ice was hitting us, and Felipe Melo was so happy.
Yeah. <laughs>
My friend.
Felipe.
Però questa squadra aveva Felipe Melo, amico. E quindi io mi ricordo, io mi ricordo che tutti i palloni alti io me la mangiavo.
Dolayısıyla hakem odasında bunu tartışmaya başladık. Buffon benim için kaptan ne isterse olsun dedi. Çünkü ev sahibi bizdik. Yani anlatılmaz yaşanır lafı vardır ya, öyle bir geceydi. Ama böyle de bir anısı vardı benim için yani.
Galatasaray Wesley Sneijder'in ayağından bulduğu bu harika golle son 16'ya kalıp Şampiyonlar Ligi macerasına devam ederken Juventus'u ise UEFA Avrupa Ligi'ne yolluyordu. Her maçının kendine has bir hikayesi olan İbretlik Rekabet Galatasaray Juventus içeriğinin böylelikle sonuna geliyoruz. Eğer bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.